Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bazı meyve ağaçlarının yerini değiştirdik. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu söylüyorum. E, meyve ağaçlarını kesmemeye özen göstermeliyiz. Meyve ağaçları eğer ileride çok büyüyebilecek bir potansiyele sahip ağaçlarsa onları evin çok yakınına veya bir yol geçecekse veya herhangi araba için özel bir yer yapılacaksa diyelim, bunu dikkate alarak bir yere dikmek gerekiyor. otuz senelik, elli senelik, belki sizden sonrası çocuklarınız için yüz senelik planlar da yapmak gerekiyor. Yoksa kesmek zorunda kalınabilir ileride. Dut gibi meyveler de özellikle evin çok yakınlarında olmasını çok arzu etmem. Çünkü çok büyüyebilir ve böcekleri çekebilir. O yüzden çok büyümeden onların da yerini değiştirmek mantıklı olabilir. Ee, yine eğer sebzelik olarak kullanacağınız yerlerde meyveler varsa sebze alanının dışına çıkarmakta yarar var. Çünkü gölge yapabilir. Ee, bunun için e, toprağı güzelce kazarak içerisine yaprak falan düşmemesine özen göstereceğiz. Ziraatçılara göre işte yanık kemre, hayvan gübresi de kullanılabilir. Ee, çok dip toprağını bitki dibine koymamaya özen göstermeliyiz. Çünkü e, verimli toprak biraz daha yüzeye yakın yerlerde bulunur. E, bu şekilde biz e, erik, ceviz ve e, dut ağaçlarının yerini değiştirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.